Şimdi kaldığımız yerden bir devam edelim. Bakalım en son neler yapmıştık. Şu çekişten yeni inşa edebildiğimiz şeyler açılmıştı. Ha, diyelim tabaklama askılı. Biz bunu daha yapmadık. Yapıda bir şey yok. Ağır yapıda bir şey yok. Mobilyada önemli bir şey yok. Zaten tek yapabildiğimiz geyik postu kirli, onu da yaptık. Onun harici sal yapmayacağız abi. Sala ne gerek var? Sala gerek yok. yirmi tane bakalım, yirmi deri hurdası istiyor. Tamam, çakma taşı basit. Deri hurdamız yok ama. Bakayım bir. Evet, on dört tane var. O yüzden şu yemekleri seri bir şekilde yiyelim. Ee, bunlar da kalsın yanımızda. Bir gidelim. Biraz domuz öldürelim ya lan. Oyunun başından beri domuz öldürüyorum. Hala yetmiyor. Ne oluyor? Aha, domuz. Domuz. O hem de bir yıldız. Ama artık bir anlamı yok yani. İşte sen on yıldız ol. Lan ben bunları şey yapacağım değil mi? Bunu domuz çiftliği yapacaktık biz. Abi iki yıldız daha bir yıldız falan bulmam gerek ya. Düşük seviyelerle yapılmaz bu iş. Abi ya. Hemen nasıl görebiliyorum? Vıh vıh diye de kaçıyor. Lan bir geyik daha var orada. Bir geyik daha varmış lan. İyice havaya sıkacağım. Heh. Oo, domuz da var lan. Ne güzel. Bereketli bir yere denk geldim. Domuz beni fark edemedi ama yazık. Bu arada şu kaydettiğim meyveler vardı böyle haritada. Bakın gördüğünüz gibi şu bölgede ne nasıl yapmışız abi. Ne kadar gezmişiz. Belli bir bölge içine gidip geldim. O bölgedeki her şeyi kaydettim. Bakalım yeniden çıkmaya başlamışlar mı? Başlamamışlar. Evet. Çünkü buraya büyük mantar kaydettim ve mantar yok. Abi kasık eve uğradık. Ha, burada şey vardı. Bunu kaydetmiştim ben. Bunu düşürelim. Eyvallah kral. Kraliçe ağı düştü lan sadece. Ballar yukarıda kaldı galiba. Aynen. Aynen. Hadi canım. Gel üstüme işte ya. Gelme Allah kahretsin. Kaç tane oldu? yedi tane deri olmuş. Ha, bir seviye öldürdük ya. Şu an yetiyor lan aslında tabaklama yapmaya. Evet, fazlasıyla yetiyor. Güzel. Çabuk bitirdik. Bir şeyi de çabuk bitirdim yani. Hatta iki yıldız bir domuz var. Wow. Ne yapsak ki? Ne yapsak?
Ne yapacağız dedim abi şimdi falan filan.
Bizim oraya götürüp küçük çukurun içine mi koysam lan? Dur bakayım. Az önce dedim ha, bunlardan farm yapacağız dedim. Domuz farmı. Ama iki yıldızlı olmaları gerek dedim ve bir tane iki yıldızlı buldum.
Selam. Ana. Bu mesafeden nasıl kaçırdım? Bu mesafeden nasıl kaçırdım? Nasıl önümden geçmesine izin verdim? Nasıl ha- hayatta kaldı bu, neyse sorgulamayacağım. Evde yakın. Deneyek lan şansımızı. Gel bakayım. Hoppala. Yok. Hayır hayır, gitme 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 gitme. Gitti mi lan? Allah. Hayır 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 hayır. Hayır. Hem de çok hızlı gitti. Arkasına bile bakmadan gitti. Allah kahretsin. Ya sonuçta iki yıldız domuz da abi yani oradaydı. Vuramamıştır bir yerine ya. Ne gidecek? Gidelim bayım. Ulan lütfen, işte hala burada. Hala iki yıldız. Let's go. Let's go. Hadi gidelim evimize. Lan gel. <laughs> Şimdi sakinleşmesini bekleyeceğiz ama tabaklama için güzelce farmımızı yaptık. Hatta arada iki yıldıza domuz bulduk. on odun diyor abi. Yapıştır on tane odun. on bir demiyor ama on diyor. Heh. on beşe yirmi. Bütün çakmak taşı bitti lan. beş tane geyik derisi. Oha, bir sürü var lan. Şuraya atalım bakalım şöyle. <laughs> Hayvan sakinleşmişti ne güzel. Evet var var. Terince var. Hatta biraz daha da kasarım ben şimdi. Bakayım bir tane çilek ateşli abi. Tamam. Biraz odun getirelim eve. Ev için küçük bir odun farmı yapacağız.
Hadi ya, niye yağmur yağıyor? Çalışacaktım ben bayağı bir. Şu domuza gidip şey verim ya. Yemek verim. Aha, domuz lan. Domuz ama iki yıldız domuz ve ben, ben mal gibi vurdum. Neyse bir şey olmamıştır la. Ne olacak?
Abi kızın nabzı atmıyor. Bir problem olmaz değil mi?
Benim domuz değil değil mi lan?
Bunlar beni tanımıyor. Benimki beni tanıyorlar.
Koş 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 koş. İşte bu lan. İki tane iki yıldız. Hı, mükemmel attım lan. Yine evin içinde bir şey spawnlandı lan. Lan çık orada duman altı lan. Çık lan. Tamam eyvallah. Sen nerelere giriyorsun? Şimdi bir hesaplayalım abi. Burası zaten çok uğraştırır. Aslında burası buradan denize inersin, küçük bir merdivenle küçük bir liman yaparsın. Ya da buradan buraya böyle dümdüz yaparız abi. Nasıl? Zaten bura biraz düz gibi, evet. Taşları kıra kıra yükseltiriz burayı. Evet, şu yan, yan tarafta şey olsa, bahçe olsa. Deneyelim bakalım ya nasıl olacak.
Well, let me have a rule and a saw and a board and I'll cut it. I'll climb up a ladder with a hammer and a nail and I'll nail it. Well, we worked so hard to build a little house together. In the snow or the rain or the ice cold wind, whenever, no matter what the weather, we're together.
Let me have a rule and a saw and a board and I'll cut it. Climb up a ladder with a hammer and a nail and I'll nail it. Well, we worked so hard to build a little house together. In the snow or the rain or the ice cold wind, whenever. No matter any weather, we're together.
Evet, gördüğünüz gibi evi bitirdim. Evi bitirmekte kalmadım. Evin dışına bir tane farm yeri yaptım domuzlarımız için. Arıları yerleştirdim. Etrafını iyice düzledim. Buraya tarla yapacağız. Büyük bir tane. Hatta şöyle bakayım. Hatta buraya bile boylamasına bir tane tarla olabilir. Aşağı taraflar bile tarla olabilir. Bacası var. <laughs> İnanır mısınız? Bacası var evin. Ve içeriye şöyle heh, takla atarak giriyoruz. beş kaç tane lan? beş tane iki yıldız domuzumuz olmuş. Bunlar ultra şanslı bulduğum domuzlar. Hepsi evin yakınlarında. Biri uzaktaydı, diğerini yakında bulmuştum. Ben burada evle uğraşırken onlar da işte dört tane beş tane olmuşlardı. Or şu ileride boş boş bekliyorlardı. Böyle ite ite buraya taşıdım. Güzel oldu. Kurtulduk o işten. Evin içini de kısaca bir göstereyim. Şu an için boş zaten. Sadece bir bu kadar sandık var. Sandıklar da boş. Aslında boş değil lan. Baya bir şey var yani <laughs> içinde. Bakayım bir. Yani böyle ganimetleri falan koyduk. Reçinaf hayvan gibi olmuş. Karaindibah da hayvan gibi toplamışız. Şu an koyabildiğimiz tek tezgahımız burada. Yükseltmeleri de tamam. Burada yemeklerimiz için sandıklar var. Burada dört tane pişirme istasyonumuz, iki tane de ateşimiz yanıyor. Duman kesinlikle eve çıkmıyor. Güzel bir şekilde buradan dumanı dışarı tahliye ettik.
Ev, evde bir de bir sürü pencere var ya. Güzel oldu, aydınlık oluyor. Meşale koymama gerek kalmadı. Burada bir yatağımız, bir tane geyik derisi kilimimiz var. Kilim mi post muydu bu ya? Hemen bir kontrol etmek istiyorum. Geyik postu kilim abi, aynen. Geyik postu kilimimiz var. Bu kadar. İki katlı evin içi boş. İleride koyacağımız tezgahlar için hazır olsun dedim. Büyük yaptım evi. Büyük yapmam ileride çok faydasını göreceğimi düşünüyorum. Şimdiki planım şurada bir dinlenme bonusumu alırken kısaca bahsedeyim. Hala kara ormana gitmeyeceğim. Hala gitmeyeceğim. Çünkü ondan önce büyük bir farm yapacağız abi. Bütün ahuları, ahududuları, mantarları toplayacağız. Yolda gördüğüm şey şeyi son bir kez öldüreceğiz. <coughs> Son farmımızı da yaptıktan sonra artık şeye geçebiliriz, kara ormana. Şurada yemeklerimi de yiyeceğim. yedi tane çilekle gidiyorum. Bakalım kaç tane çilekle geri döneceğiz. Videonun sonunda görürüz. Evet, şu an işler biraz ciddileşmeye başladı işte. Eve, <laughs> eve dönmeyi başardık. Üstümüzü bir tamir edelim. Şimdi doksan tane çilek arkadaşlar. altı tane çıkardığımızda elli dört mü? Ne elli dördü lan? seksen dört tane kalıyor. Yani seksen dört tane toplamış olduk bu şekilde. altı tane zaten bizde vardı. on harici yetmiş sekiz tane mantar abi. Ve yetmiş sekiz, altmış sekiz <laughs> tane mantar abi. altmış sekiz adet mantarımız var. Karaindibah bulmuşuz on beş tane. Derilerimiz var yine. Yani onları saymazsak zaten çilek ve mantar toplamaya çıkmıştık. Şöyle sandığın içine koyduğumda zaten belli olacak şimdi. Evet. İşte bu abi. Farm dediğim böyle yapılır. Bundan sonra yapacağımız tek şey abi kara ormana gitmek, maden çıkarmaya başlamak, bronz setlerimizi giyeceğiz. Bölümü burada bitirelim. Sonraki bölüm kara ormandayız. Bronz kasıyoruz abi.